Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Leyla Nur uyanamadı sabah sabah. Beraber gezdirecektik. Şimdi sabah erkenden de gezdirmem lazım ki diğer köpeklerimin ihtiyaçlarına gitmem için. Uyanınca bana kızacak ama <laughs> yapacak bir şey yok. Kalksaydı yani. Uyanma, uykudan kalkmıyor. <laughs> Ama lan garip. Ee, garibi biraz çamlığa getirdim arkadaşlar. Çamlıkta gezdireceğim. Ee, vallahi arkadaşlar e, kuyruk meselesi çok büyük sıkıntı ya bunda. Aşırı derecede yarası var. Hani kolay kolay bir kapanacak yara değil. Ama bugün işte veterinerle bir konuşacağım. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Ondan sonra yolun, yoluna bakacağız. Garip baba zincirini bıraktım arkadaşlar. Acaba dedim peşimden gelecek mi, alışacak mı? Şu anda deneyeceğim onu. Ee, o şöyle giderken ben şöyle gideyim bakalım. Peşime gelecek mi acaba? Alıştı mı? Ee, beni sevdi arkadaşlar. Yalnız e, yine de evet peşime dolanıyor arkadaşlar. Ee, yine de e, bir sert bir tavrı var. Hani bazı köpeklerde bu vardır arkadaşlar. Hani belli ederler yani. Hani bir, bir tık olsun seni korkuturlar yani. Böyle köpekler olur. Bunda da o şeylik var. Korkutma muhabbeti var. Bakışları olsun, hal ve hareketleri olsun. Biraz bunu gösteriyor yani. Garip. Garip. Garip baba. Ulan arkadaş diyorum bunu hayvan diyorum o kuyruğunu neredeyse yiyeceğimiş ya. Allah Allah. Felaket tutmuş arkadaşlar. Bir de düşününsene orayı tutup da salladığını. Aha köpek havladı. O kim oğlum? Kim oğlum o? Ha? Zincirini tutayım da ben. Oo. Köpekler geliyor. Şeyin e, adını siz getirin. Kadir kardeşimin köpekleri geliyor. Vallahi garip hiç umursamıyor onları. Bakın direkt onlara gidiyor.
<laughs> Ka- kaçıyorlar mı oğlum? Ha? Garip. Kaçıyorlar mı oğlum? Aferin benim oğluma lan. <laughs> Gel gel gel. Bıdık. Bıdık. Gel oğlum. Gel. Bıdık. Gel paşam. Arkadaşlar yani bu kuyruğunun yara olmasına rağmen köpeğin yanına gidiyor. Köpeklerin yanına gidiyor. Vallahi helalı var hayvanın. Aferin benim aslanıma. Gel gel gel. Bıdık. Şu anda onları kovalıyoruz. <laughs> Ke Kimmiş oğlum o? Kimmiş oğlum o? He? Kimmiş lan o? <laughs> Tamam oğlum tamam gel. Garip. Garip benim acayip sözümü dinliyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Kimmiş oğlum o? Ha garip. Kimmiş lan o? Kaçmayın lan. <laughs> Tamam oğlum gel. Gel garip. Garip. Aferin oğlum. Gel biz gezelim oğlum. Onlar kaçıyorlar. Arkadaşlar keşke gimbalı da alsaydım telefona. Çok sallandı ama kusuruma bakmayın. Böyle bir köpek çıkacağını sanmıyordum önümüze. Bu şöyle az bir hayvan tur atsın diye çıkarttım ama vallahi helalı var arkadaşlar. İki kupa nasıl gidiyor? Bakın hala onlar da gözüyor. Garip. Ne diyorsun oğlum? Ha? Gidelim o tarafa gezelim mi? Onlar her türlü kaçacaklar oğlum, gitmeyelim. Bir de seni mekanlarına çekmeye çalışıyorlar biliyor musun? Kendi mekanları var orada. Ha, o yüzden seni oraya çekmeye çalışıyorlar paşam. Ya orada artistlik yapacaklar sana. <laughs> Neyse biz şuradan gezmeye gidelim oğlum gel. Aferin benim oğlum. Şu zincirini bırakayım ben seni. Hah. Gel paşam. Aferin benim oğlum lan. Vallahi ciddi ciddi arkadaşlar. Hayvan helalı var. Maşallah benim oğluma lan. Aferin sana. <laughs> Ee, yan yana gelip de böyle düzgün dursalardı garibin iriliğini gösterecektim arkadaşlar size. Ama yan yana gelmediler. Kaçtılar gittiler. Ee, bir de En zayıf hali arkadaşlar hayvanın. Ee, onlar e, biraz daha e, ye, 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 şeyler iyi yani. Kilolar iyi. Ee, tabii bu hayvanı bitiren kuyruk olmuş arkadaşlar. Ee, ama yemesi içmesi çok güzel garibin. Güzel besleniyor. Değil mi paşam? Aferin benim oğluma. Leyla Nur seni böyle aslan yapacak, tamam mı? Aslan parçası olacak. Tamam mı paşam? Aferin benim oğluma, gel. Aferin sana. Arkadaşlar bunun en çok merak ettiğim şeyi e, akşam havlıyor. Havlaması çok sert, e, böyle vuf vuf diye sesler geliyor. Ha, mükemmel bir ses tonu var. Yalnız e, garibin şöyle bir hırlamasını merak ediyorum. Nasıl bir hırlama e, şeyinde oluyor. E, ses tonu oluyor. Onu çok merak ediyorum. Tamam lan. Tamam paşam. <laughs> Aferin ben sana. Aferin benim oğluma. Vallahi harbi harbi bana alıştı arkadaşlar. Beni de sevdi. Bakın. Ulan kuyruk, ulan kuyruk, ulan bu kadar köpek. Ya nasıl nasıl tuttun orayı, salladın, silkeledin. En son herhalde orada kaldıydık arkadaşlar. Yani düşünün arkadaşlar, hem kuyruğu ıstırıyor köpek hem de sallamış, yüzde yüz sallamıştır yani. Ee, çok acı acı verici bir şeydir hani arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ee, bir ara bizim Bozo'da olmuştu biliyorsunuz. Te, baya baya oldu, zaman geçti. Ee, bu pandemi süre pandemi ilk girmişti böyle işte e, dışarı çıkma yasakları vardı dört gün boyunca falan. Ee, videomuz durmuş arkadaşlar. Yani o zamanları Bozo'nun da kuyruğunun altından bir ısırık almıştı arkadaşlar. Böyle dört beş tane köpeğin aynı anda kavga ettiği için. Yani kötü köpek bile olsa arkadan tut, o şey fırsatı bulup ıstırmış. Yani kuyruk meselesi çok kötü bir şey arkadaşlar. Hani bu hayvan her şeyini kuyruğuyla gösteriyor. Ee, seni sevdiğini kuyruğundan gösteriyor. Karşısındaki e, köpekten korkmadığını kuyruğuyla gösteriyor. Korktuğunu kuyruğuyla gösteriyor. E, hal ve hareketleri her şeyini kuyruk belirliyor arkadaşlar. Ben senden korkuyorum veya korkmuyorum veya seni seviyorum veya seni ıstıracağım gibi muhabbetler hep kuyrukta bitiyor arkadaşlar. İnşallah iyileştireceğiz. Tamam lan garip baba. Ha? Aslan benim oğlum. Hadi dolan şöyle oğlum. Aferin sana. Bakın arkadaşlar hiç çağırmama gerek yok. Direkt yanıma geliyor paşam benim. Hem aslanım benim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Garibi sabah sabah güzel bir gezintiye çıkarttım. Ee, Leyla kızımın kanalına da bu yani bu kanala da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Gel.